Ee, NURİ Games oy- Ne dediğimin farkındayım ama bir yandan da değilim. Merhaba arkadaşlar, ben Nuri. E, düzelteceğim. Merhaba arkadaşlar, ben Nuri. E, e, NURİ ve YILDIRAY özel canalının yepyeni bölümünde hoş geldiniz. E, aslında bir sürü şey yapmıştım. P E S falan oynamıştım ancak yayını başlatmamışım ya. Ben böyle fail görmedim ya. E, evet. E, beni görüyorsunuz arkadaşlar herhalde. Herkese merhabalar. Eee, biraz bağırmam gerek herhalde, sesim yoksa gelmez. Durun biraz işte ise eğlenelim. Ee, bir saniye. Şöyle e, baktığında yüzüm gözüksün. Biraz daha gerileyim. Tamam. Ee, bu mikrofon. Onu da söylemiş olayım tekrardan. Neredeydi o kontrolüm? Google F X. Ee, bu Google F X'ten e, bu şeyler yapıp işte biraz eğlenelim. Ho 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 ho, ben bir korsanım. Aa, çok sevdim ben bunları. Ee, ha sesler. Gemi sesi. Aslında bu gemi e, pek de benzer bir şey yok ama olsun. Doğru. Şimdi bir kral olduk. Ya o kadar çok şey yapmıştım inanın. P E S falan oynamıştım ya. Niye şey oldu şimdi? Öf öf. İşte bu da benim bir sazanlığım diyelim. Hadi gel. Ha, geliyormuş. Lanet olsun. Bizim, ben ne oldum? Aa, ben kraliçeyim ya. Hayır hayır, olmaz bu. Oho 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 oho. Aa, bu uygulamayı ben çok sevdim ya. Ben inanın bu uygulamaya bayıldım. Ya bayıldım demeyelim de işte sevdim. Im, kedi. Hadi kedi, hadi kedi. Niye olmuyor? Köpek yapalım. Köpek olsun bari. Bu oluyor mu? Bu da oluyordur artık. Ha ha ha. İkisi de oldu. Ha ha. Durun şunu yapmayayım. Bunu da mı ekleyelim? Yok. Eklemeyelim. Bunu da çıkart. Partiye giden bir köpek. <laughs> Neyse, saçmalamaya hiç gerek yok.
Ee, biraz eğlenelim. İşte ise eğlenme değil de sohbet türünde, konuşa, konuşma tipinde bir şey. Evet, e, bildiğiniz gibi kanalımı e, birkaç gün önce açmıştım. Salı günü arkadaşımla birlikte. Yıldıray arkadaşımın adı. E, kanalımızın adı da Yıldıray ve Nuri Özel Channel oldu. Biraz garip ama aklımıza o geldi. Başka da şimdi Nuri de önce yapsak e, babam da önceden kopya çekmiş oluruz ve bunu da yapmak istemedik. E, bu nedenle e, Nuri ve Yıldıray Özel Channel ismini koyduk. E, e, bildiğiniz gibi video çekmek benim hayalim diyebileceğim bir noktaya gelmişti ki Yıldıray gelip bir kanal açana kadar çok teşekkür ediyorum ona. Ee, daha başka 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 e, e, ne diyeceğim yani, bir şey kararlaştırmadığım için böyle kalıyorum. Ee, bir şey daha hatırlatayım. Böyle kanalımızda küfre fazla yer olmayacak. Fazla dediğim sinirlenip işte ise ağzımızdan kaçmadığı takdirde hiç olmayacak. Sizin de e, görüşlerinizi küfür olarak değil de yoruma, işte ise normal söz olarak şu yaptığın şu iş yanlış, yaptığın e, şu iş şöyle değiştirmesin gibi şeyler söyleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bir de ben bilgisayarın ekranına bakmayı sevdiğim için şu an size fazla dönük olmuyorum. E, daha ne yapabilirim bilmiyorum şu an. E, dediğim gibi şu an bilgisayarımda sadece P E S oyunu var. Nedeni ise e, bir bildiğiniz gibi format, ama artık e, format atıldı. Ben de P E S çok sevdiğim için onu yükledim alıp. E, ardından e, önümüzdeki günlerde daha çok oyun alıp yükleyeceğim ve onları çekeceğim. E, Yıldıray'la ikimiz videolar çekeceğiz. Multiplayer, e, Minecraft oynayacağız. E, belki de Wolf Team, bilmem. Tabii onu ben şu an uydurdum. Ama Yıldıray'ın evet diyeceğini pek sanmıyorum. Ee, durun biraz işte şöyle eğlenelim canım. Hmm. Ee, ben körüm. Acaba bu gözlükleri kimler takıyordu ki? Dur, bu ne ha? Korsan gözlüğü. Ha dur şöyle yapalım. Bu takılı olsun. Bu. Ee, bir de bu mu ki? Korsan Sparrow karşınızda. Bilmiyorum, Jack Sparrow'un şey sakalı böyle miydi? Bıyığı falan. Bu ne ki? Keçi sakalı mı bu? Sakal. Keçi sakalı. Ha ha, keçi sakalı. Keçi sakalı. Keçi sakalı. Aa, keçi sakalı. Hadi ol. Ho, ho. Dur bir bakayım şöyle.
Hmm, ne yapsam bugün? Ya valla böyle çocuk gibi oynamak iyi oluyormuş da şimdi yani yaşımız bir çocuk yaşı ama bebek yaşı değil en azından. E, kendimi biraz tanıtayım işte ise. Aa, tekrardan adım biliyorsunuz. NURİ Fatih. Normalde iki, bir tane de adım var. Ee, şunları çıkartayım bari. Hmm, dur şunu da yapayım. Çıkart. Çıkart. <clears throat> Ee, ne desem ne desem yani bir şey düşüneyim de işte ise saçmalamış olmayayım ha. Ne diyeceğimi hatırladım. Ay. Ee, on iki yaşındayım. Ee, Re Refik Aksoy demişim eski okulumu. Ee, Kardelen İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Şubem altı C. Ee, daha ne diyeyim artık. Neyse. Sohbet muhabbet. Yani biraz videonun işte uzamasını istiyorum. Kısa e, vadelerde bir video çekmek istemiyorum ben. Kısa dakikalarda. Vade demişim orada ama vade. Vade diyerek herhalde cümleyi yanlış yapmamışımdır. Hmm, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Kanalımı daha salı günü açtım dedim. Kanalımızı diyeyim çünkü arkadaşım da var. Ee, ayrıca bir de ben bu konuda biraz amatörüm. Profesyonelim yok. Ee, Burak abi, Sabri abi gibi tabii ki de. Ee, genelliğiniz onu izliyordur. Tabii şu an beni izleyenlerin sayısı çok azdır. Belki de hiçtir. Sınıfımızda birkaç kişiye söyledim arkadaşıma, onlar izleyecek. Ee, başka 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 diyeceğim bir şey yok herhalde. Yani başka bir şey yok herhalde. Yayını bitireyim mi ki? Ee, herhalde bitireyim. Evet, yayını bitireceğim. Ee, görüşür, e, şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğendiyseniz tabii ki de beğenmeyi ve like, beğenmeyi ve yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Facebook NURİ Fatih Hamur İşçi, Yıldıray Dülge, Dülge Twitter hesabım daha yok çünkü Twitter'a fazla bakmıyorum. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.